Hala halledilmemiş mi? Bunu Çand'a söyleyeli bir haftadan fazla oldu. Nasıl? Aa, tamam, tamam anladım. Gerek yok. Aa, ben hallederim. Teşekkürler. Çand Hanım!
Evet, buyurun efendim.
Çand Hanım, hatırlarsan günler önce Mat Adası'ndaki yazlığa bir elektrikçi göndermeni söylemiştim. Birini gönderdin mi?
Ah, orayı birkaç kez aradım. Ama elektrikçi acil bir iş için köyüne gitmiş dediler. Sonra da buradaki günlük işlere daldım, unuttum. Bir daha arayamadım ama şimdi hemen ararım.
O evdeki tesisatın çok eski olduğunu biliyorsun değil mi? Elektrik kontağı olursa ne yaparız? İyi ki orada komşularımız var. Az önce biri beni arayıp hatırlattı. Oraya hemen bir elektrikçi bul ve gönder.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Ben hemen birini bulup gönderirim.
Ne güzel bir çift değil mi? İkisi birbirini gerçekten çok seviyor.
Bunu herkesin gözüne sokmalarına gerek yok ama. Sen de gördün Paro. Yol boyunca birbirlerine ilan aşk edip durdular.
Aşk böyle bir şey binbaşı. Ne yeri var ne de zamanı. Keşke sen de yapabilsen. Ne kadar süreceğini hiç kimse bilemez çünkü, değil mi? Herkesin kendince bir tarzı var. Kimi aşkını açıkça yaşar, kimi sevdiğinin fotoğrafını telefonunda saklar.
Ne? Telefonumda fotoğrafının olduğunu nasıl bilebilir ki? Aa evet, Zeyn Abdullah o söylemiş olmalı.
Ah, denize bak. Oraya gidelim binbaşı.
Aa, hayır, pek havamda değilim. Sen git.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश।
Deniz ne kadar büyük değil mi? Ama bir o kadar da sakin. Yüzme biliyor musun sen?
Eğitimden madalyalarım var benim. Yüzme şampiyonuyum.
O halde sorun yok. Başıma bir şey gelirse, boğulursam sen beni kurtarırsın.
Paro dur. Delirdin mi sen ha?
Korkacak bir şey yok ki. Ayağım kaydı. Boğulmuyordum. Öyle bile olsa sen yanımdasın, beni kurtarırsın.
Bu arada bunu sen de sevsen iyi olur. Karımla ben denizi çok severiz.
Bunu ben de bugün öğrendim. Paro da Deniz'i çok seviyor.
Bir şey söyleyeceğim binbaşı. Beni yanlış anlama. Sert görünüyorsun ama sert biri değilsin.
Sen de öyle. Yani göründüğün kadar duyarsız biri değilsin.
Aksine öyleydim. Öyle de kalabilirdim. Ali hayatıma girmese değişmezdim. O bana sorumluluğun gerçek anlamını öğretti. Başkalarını düşünmenin önemini anladım. Dıştan bakınca çok güzel biri olabilir. Ama onun asıl güzelliği kalbinde saklı. Sahi siz ne zaman evlendiniz? Nasıl tanıştınız?
Ne?
Beni yanlış anlama. Anlatmak istemiyorsan seni anlarım.
Hayır, yanlış anlayacak bir şey yok. Anlatacak bir şey olsa anlatırdım. Ama yok.
Yani onu sevdiğini hiç söylemedin. <laughs> Öyleyse şimdi söyle. Bundan daha uygun bir an olamaz.
Zeyn?
Bak. Bayan Zeyn Abdullah işaret diliyle beni çağırıyor. Gitmesem olmaz. Bu kadar düşünme binbaşı. Altı üstü iki kelime. Seni seviyorum. Durma, git söyle ona. Aşkı ilk seninle tanıdım ben. Sana ne isim versem, ne sıfat taksam bilmiyorum. Sensiz bir yanımın eksik kalacağını biliyorum. Ve sensiz hayatımın bir anlamı olmayacağını. Binbaşı, ben karıma içimi döktüm, sıra sende. Seni bekliyoruz.
Hayır hayır. Buna hiç gerek yok.
İlk sen yaklaşmıştın. Bana gülümsedin.
<laughs>
O gün bana yaşattığın duyguyu hayal bile edemezdim. Şu an ne yapsam bilmiyorum. Hiç bilmediğim şeyler oluyor. Tuhaf hissediyorum içimde bir şeyler kıpırdıyor.
Bravo. Enerji.
Enerji.
Ne?
Paro? Biz gidip yemek hazırlayalım. Beyler de bu arada kendi aralarında sohbet etsinler. Binbaşı hangi yemekleri seviyor? En sevdiği yemek ne?
Sebzeli patates.
Tamam, ben hemen hazırlarım.
Aa, ya Zeyn ne sever?
O benim yaptığım her yemeği sever. <laughs>
Sen de fark ettin mi? Dışarıdan yanık kokusu geliyor.
Evet, ben gidip bakayım.
Ben de seninle geleyim. Elektrik kesildi.
Korkma Paro. Yanımdan ayrılma yeter.
Ha, Paro. Yangın nasıl başlamış olabilir ki?
Binbaşı!
Zeyn!
Sonra Paro hayatıma girdi. Hiç beklemediğim bir anda. Ona ne zaman baksam bunu görürdüm. Bana olan duyguları hiç değişmedi.
Sen de onu çok seviyorsun ama.
Zeyn!
Binbaşı! Binbaşı!
Paro!
Su! Binbaşı!
Zeyn!
Alya!
Paro! Paro!
Alya!
Zeyn!
Binbaşı!
Korkma Alya, sana bir şey olmayacak.
Zeyn!
Paro! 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 Paro!
Alya!
Zeyn!
Binbaşı!
Binbaşı! Zeyn!
Suraya Hanım'ı çok iyi tanıdığından eminim Şaban'a. Çocukları için tasalanmayı görev edinmiş biridir. Oradaki gösterileri haber alınca da paniğe kapıldı tabii.
Evet, anlıyorum abi. Yerinde olsam ben de aynı düşüncelere kapılırdım. Her neyse. Çocuklar nasıl?
Çocuklar burada olsa söylerdim ama yoklar.
Fakat sabah ilk uçakla dönmüşlerdi. Neden hala gelmediler? Nerede olabilirler?
Zeyn beni alandan aramıştı. Bombay'a indiklerini dönünce konuşacağımızı söyledi.
Abi, ne biliyor musun? Bugüne kadar çatışmaların insanları hep ayırdığına şahit oldum. Ama dün hayatımda ilk defa bir isyanın iki insanı birleştirdiğini gördüm.
Ya, ben pek bir şey anlamadım ama.
Onları bir arada görene kadar bekle. O zaman anlayacaksın abi.
Sahi mi? Orada ne oldu ki? Seninle sonra konuşuruz Şaban'a.
Ne yapıyorsun ya biri görürse?
Utanacak ne var ki bunda? Bir aile geleneğini yerine getiriyorum. Hem bir eş evine ilk defa gireceği zaman kocası onu odasına kucağında götürür. Bizim evliliğimiz de yeni başlıyor aslında.
Bunu hep söylerim. Allah ne takdir ettiyse bir bildiği vardır. Sen birden çekip Bhopal'e gittin. Sonrasında Zeyn koşa koşa arkandan geldi. Daha sonra bir çatışmanın ortasında kaldınız. Tek şey söyleyebilirim. Maşallah. Bugünleri de gördüm ya. Ölsem de gam yemem.
Baba, lütfen böyle şeyler söyleme.
Dayı, sen bizim varlık sebebimizsin. Bu evin, bu ailenin sana ihtiyacı var. Siz çocuklarınızı hiçbir zaman ayırmadınız. Her birini eşit sevdiniz. Hiçbir zaman birini diğerinden üstün tutmadınız. Allah senden bin kere razı olsun. Ne oldu dayı?
Hı?
Ne düşünüyorsun?
Hayır, bir daha öyle şeyler söylemem, söz veriyorum. Ama ikiniz de bana bir söz vermek zorundasınız. Bundan sonraki ilk kan tahlilinde sizden sonucun pozitif olmasını bekliyorum.
Kilitlesene.
Neden?
Babamı çok seversin sen, değil mi?
Şüphen mi var?
Hayır demem o ki babamın her dileğini mutlaka yerine getirirsin.
Onun her isteği benim için emirdir.
O zaman bu isteğini de yerine getirmemiz lazım. Dediğini duydun. Bir sonraki kan tahlilinin pozitif çıkmasını istiyor. Bu küçük ricasını kırmayalım, öyle değil mi, ne dersin?
Zeyn, odamıza geldik canım. Beni indirebilirsin.
जब भी लाएगी जिंदगी खुद उसको ढूंढ के, पहचानेंगे हम एक पल में आंखें भी मूंद के।
जहाँ कोई रंजिश ना हो, जहाँ की बंदिश ना हो, होगा इश्क वो। ना हो कोई उम्मीदें, कोई भी शर्तें ना हो, होगा इश्क वो।
इश्क है।